Allah'ım impostor. Emir'le impostor olmak istemiyorum. Emir'le impostor olmak istemiyorum. Emir'le impostor olmak istemiyorum. Hayır.
Şaka yapan. Merhaba, merhaba, sesim geliyor mu? Aa, nasıl yani? Aha, my kardeşim. Barış abiyle impostor olmamızı beğenenler beğensin, şimdi videoyu dijü ederim. Barış abinin videosu, videosu eğer ki bu e, size de dijü ederim. Sea, şimdi e, Barış abi öldüremiyorum. E, kimi öldüreceğim o zaman?
Emir'le impostor olmak istemiyorum. Gerçekten.
Barış. Barış! Ya yapma ya. Ya biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Ya utanmıyorsun değil mi ya? Utanmıyorsun değil mi? Ulan daha oyun yeni başlamış be.
Woozie'nin kafası gitti. Güzel güzel. Kimse bizden şüphelenmez. Tamam. Şu Met Bey'in kafasını kapatalım. Tamam. Bunu da hallettik. Emir inşallah atmıştır. Emir inşallah atmıştır. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Emir. Ver reaktör ver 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 ver. Ver oğlum ver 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 ver. Oğlum benim ölümü daha kimse almadı farkı. Farkında mısınız? Benim daha ölümü kimse almadı ha.
Barış abinin olma olasılığı da yüksek. He, bu arada.
Senin sana nasıl bıçatmak istiyorum biliyor musun? Hayır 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 hayır.
Barış abi ben Tekir, Barış abi ben Tekir.
Aptal Emir. Aptal Emir. Tamam.
Bir türlü reporta basamadım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Double ilk turdan.
Kafeteryanın hmm. tam ortasındaydı şey. Ee, şey bastığımız yer var ya, onun oradaydı. Arkamda da sarı vardı. Kapı kapı Gibi ilerledik, öyle gördük.
Evet evet gördüm. Ben bir şey sorabilir miyim? Herkesin sadece son konumunu bir alabilir miyiz?
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada mavinin arkasında kırmızı gidiyordu en son.
Benim bir- Evet, bir şey bulmuş olma ihtimalim var, o yüzden soracağım.
Bu arada ben- Ben
Ve yeşil de gidiyordu.
Ben en son storage'deydim bu arada.
Ben navigasyon odasının altındaydım.
Ee, Literary
Şehirdir orada.
Ya bir şey diyeceğim.
biz benle beraberdi. Bütün bu round boyunca neredeyse.
Ben de çok gördüm Lito'yu.
Evet, bir şey- Efe'ye sadece bunu şey sormak istiyorum. Sen niye benim ölümü kesip duruyorsun kardeşim? Bir salsana çıkıyor oradan.
Ben senin önünü kesmeye çalışmıyorum. Ben de sen beni öldüreceksin diye senden kaçıyorum sabahtan beri.
Ben adminde duruyorum. Asla izin vermiyor çıkıyorum. Neyse tamam. Tamam.
Ha, biz full admindeydik yani Literary ile.
Ufak bir info vereceğim.
Okey, ben bir şey- Tamam sen şey e, sen ver infonu, sonra son konum isteyeceğim.
Ha tamam Toki sen söyle.
Bir şey bulmuş olma ihtimalim var.
Tamam. Şimdi ben son ye- cesedi bu arada nerede buldunuz? Onu bir söyleyeyim, sorayım.
Kafeteryanın üstünde dedi.
Kafeteryada.
Yani şeye mi yakın, reaktöre mi yakın, oksijene mi yakın tarafta buldun?
Oksijene.
Hayır, tam ortada. Muhtemelen şeye basacaktı.
Ha.
Ya şimdi ben beş beş kişiyi gördüm, o beş kişiyi sayıyorum olay örgüsüne göre.
İnfosu vardı ve öldürmüş olabilirler yani.
Oradan bir tips bulabilirsiniz belki. Şimdi reaktörün oradan elektriğe doğru aşağı doğru giderken Barış abi ve Emir'i gördüm.
Say abi.
Hani iki kişiyi o yolda gördüm. Oradan giderken Togi'yi gördüm. Ondan sonra elektrik odasında da şeyi gördüm.
Expo da vardı bu arada orada.
Literary'yi gördüm. Yani benim şey yürüdüğüm yolda karşıma çıkanlar bu dört beş isim. Onlar hep map'in o side'ındaydı. Diğer side'ındakileri görmedim. Yani benim söyleyeceğim Yo, isimler
Ben zaten ondan sonra Shield'e geçtim. Bir de Exto vardı orada. Exto'yla bir böyle bir birebir kaldık.
<laughs> Aynen, bir kapılar kapandı suratımıza ama.
Maaşı kesilecek diye, maaşı kesilecek diye yapmadı bir şey. Yapsa yapsa.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ee, sürekli
Neredeydi herkes en son? Bunu şey yapalım da
Ya elektrik
Shield'in oradayım ben.
orada bir şey var.
odasının altındaydım ben sağda.
Ya kırmızı neredeydi?
Kim diyor ona?
Kırmızı ve yeşil mavinin arkasından gitti.
Ben Exo'da gördüm.
Elektrik odasını kim diyor?
Ben elektrik
ben elektrik odasındaydım.
Abi
odasından sağa çıktığımız yer adını bilmiyorum, oradaydım.
Tamam. Tamam. Şunu söylüyorum. Önemli info. Medbay'de ben de ikinci bedeni buldum. Report basıldığı anda ve oradan elektrik vent yüksek ihtimalle.
bir şey diyeceğim.
E, haberiniz olsun.
Medbay'den vent atabilir o atan kişi. Yani öldüren kişi ve öyle bir şey de var.
İşte işte attığı vent bu olmuş olabilir.
Kafeteryaya giriş var, giriş var.
Bu arada elektrik odasında kapı kapanmıştı biz Barış abiyle oradayken.
Olabilir. Onu söylüyorum işte.
Kapı
Aynen.
Ben bir şey
kapanmıştı.
Tamam, yok söylüyorum.
veremedim.
E tamam, herkesin info.
Togi girdi ama oradan.
Unutmayın. Bu infoyu unutmayın.
O önceki sahneydi.
Benim de o site'da söylediğim isimleri unutmayın.
Esra'nın Esra'nın kafayı almamız lazım.
Kimseyi unutmayın ya.
Esra'nın kafayı almamız lazım. Şunu bir daha verelim. Bir görevler yapılmasın abi. Bir yani komünikeyi verdik ya, şimdi görevi yapıyormuşuz gibi, anladın? Mantık. Abi bizim şu kafeterya bir kapansın ya. Şu kenarlarda benim birisini almamam lazım. Şurada dursam bir tane keklik gelse bıçağı şak diye saplasam nasıl olur? O yüzden şu elektriği keselim. Biraz insanlar buraya doğru yaklaşsın. Emir birisini bıçatıyor mu acaba?
Şşş.
Allah'ın belası seni. Seni Allah'ım.
Exto elektrikte.
Selamlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ee, bir ben bir şey soracağım.
Aleykümselam.
Literary şu an neredesin?
Güvenlik ha, söylesin gelir kendisi.
Ben reaktördeyim.
Reaktördesin. Tamam, okey.
Tam şeyin kameranın önündeki görevi yapıyordu.
Ee, peki bir şey daha soracağım. Bir şey daha soracağım. Exto, nereden geldin sen elektriğe?
Ben elektriğe adminde kart görevle e, upload görevim vardı. Onu yaptım adminde.
Ee, admi- adminin...
Çıktım elektriğe geldim.
Peki ben sana şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz seninle elektrikte beraberdik ama sen benim elektriğe...
Ben girdiğimde sen çıkıyor. Sen görevini yaptın çıktın.
Evet, evet. Sen, sen girdiğinde ben çıkıyordum elektrikten. Ben de daha sonrasında storage'a doğru yürüdüm. Sen de storage tarafından geldin. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Bir anda elektrik kesildi. Sanki sen birini öldürüp gelmişsin de ben body'yi bulmayayım diye elektriği kesmişsin gibi. Gibi.
Elektrik kesilmedi ki hiç.
Elektrik kesildi.
Kesildi.
O imposter mısın
Kesildi.
Ben hayır.
O
kankam?
Ama
Elektriğin kesildiğini görmüyor musun kanka?
Hayır, ben o zaman- Hayır, hayır. Önümde panel açıktı.
Ah be, ah be.
O download görevi Comms yazıyordu sadece.
Görev yapıyor olabilir. Görev yapıyor olabilir.
Hayır, görevi yapıyordum. Upuzun görev. Hatta dedim ki bu bu up- admindeki upload.
Hangi görev?
Ama çok fazla uzun görev yok ki bu oyunda.
Dedim ki- Ya upload dedim ki hatta ben dedim ki çözerler dedim.
Admindeki upload
Boşa şu upload görevini bırakmayayım zaten uzun dedim.
Uzayda yaşıyoruz, on megabit internet koymuşlar diye de şey yaptım orada.
kesilmedi dedin az önce.
Kötü bir espri yaptım.
Elektrik kaç saniye? Bir on- on beş
Oğlum az önce kesilmedi dedin.
Doğrudur, ben oradaki espriyim.
on on beş saniye bir böyle bir öyle bir şeydi ama gerçi report geldi işte.
Ya, Elektriğin kesildiğini görmedim.
Ben son bir info vermek istiyorum.
Ben en son elektrikte sen ne zaman kesildi elektrik onu söyler misin bana?
Togi'ye ne yaptınız bu arada?
Sen reportlamadan önce mi?
Ben elektrikten ben elektrikten çıktıktan sonra.
Exto'ya verdim çünkü. Sebebini söyleyeyim.
Ha, ben o zaman elektrikteki görevleri yapıyordum işte. En başta o denk getirme renkleri, sonra kablolar kabloları yapıyordum. Pat report geldi zaten.
Bu arada şeyi soracağım.
Ben info değiştirdiği için verdim.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Bir önceki Size, mavinin peşinde kırmızı ve yeşili gördüm.
Lito güvenlik oradaydı.
En son dedim.
Evet.
Hiç
Ya beni adminden çıkarken şeyi de gördü ya.
Ben
Ama bir durumda o cesedin ne zaman öldüğünü bilmiyorsun ki.
Ben Şiet'teydim bu arada.
Yani.
Ve çok kısa bir zaman sonra e, kapılar kapandı. Ben görevi yaptım. Kapılar kapandı ve çok kısa zaman sonra...
Ama bir de şöyle bir info vermiş.
Son bir info vermem lazım bu arada benim.
Medbay'de şey var, e, vent var. Vent'ten kafeteryaya giriş var ama öyle bir durumda.
Tamam, şunu söyleyeceğim hızlı. Efe bundan önceki round kafeteryaya gitmişti. Kafeteryadan kill çıktı. Sonrasında da Şafak'la beraber aşağı doğru gidiyorlardı. Sonra Şafak öldü. Self report olabilir. Teşekkürler.
<laughs> Anladım abi.
Şu tarafa birisi gelse. Keşke. Abi keşke alsaydık ya. Esra'yı vurmam lazım benim. Benim Esra'yı vurmam lazım. Şu an bende çok şüphelenirler ama. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Atamadım bıçağı. Kamerada çekmiyordu. Kameradan korktum bir an. Hayır hayır hayır.
Ya şimdi reportlasam bana <laughs> kalacak ya.
<laughs> Hayır hayır. Oh! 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 Yetişti. <laughs> Yetişti.
Bu arada ben tam Togi'yi reportluyordum.
Evet.
Arkadaşlar <laughs> olayı anlatıyorum. Size bizzat bak olan her şeyi anlatıyorum size, tamam mı? Weapon tarafındaydım. Weapon tarafından oksijene doğru indim. Oksijende bir tane görevim vardı. Sadece butonu yan çevirme görevi. Ondan sonra Togi neredeydi biliyor musunuz? Togi navigasyondaydı abi. Ve bizim yanımızda iki tane kişi vardı. Bu iki kişi Garen Emir ve K F C Eatbox. Daha sonrasında ben Shield'a doğru, navigasyondan aşağıya doğru koşmaya başladım. Ve onlar da aşağıya doğru koşmaya başladılar ve Togi de yanımızdaydı. Ve sonra Togi'nin kanının fışkırdığını gördüm. Ben Shields'tan Emergency call'a koşana kadar arkadaşlar beni kovaladılar. Yakalayamadılar çünkü Togi'yi erken öldürdü içlerinden bir tanesi. Ee, Garen'le K F C duo. Togi'yi harcadılar. Hatta size şunu da söyleyeyim. Kafeteryaya girmeyeyim diye kafeteryanın kapılarını kilitlediler. Kafeteryaya girdiğim anda emergency'ye koştum. Barış abi peşimdeydi. Basmasaydım direkt öldürecekti.
Hikayeyi beğenenler
Mücadele
Abi ben baştan beri
videoyu da beğensin.
güzel.
Bir şey söylemek
söylüyorum.
Hikayeyi beğenenler videoyu beğensin de ben.
istiyorum. Evet. I M D B puanına on üzerinden dokuz nokta sekiz veririm eğer verilmişse. Bu bir. İkincisi, ben gördüm Efe ile Togi'yi navigasyon odasının orada, ondan sonra çıktım. Allah beni yaksın. Bak bu arada kendimi raporladım, onu da söyleyeyim. Kendime rapor attım ki artık düşünün artık nasıl bir durumdayım. Efe nasıl çizmiş, yazmış. Direkt kendimi raporlamak istedim. Ben bile kendimi suçluya...
Kendini mi raporladın?
Evet. Çünkü yani o kadar bir iyi
Nasıl yani?
Bence
yazdın çizdin ki kendimi raporladım bro.
ben inandım bu arada Efe'ye.
Şey söyleyeceğim.
Kardeşim.
Bunu ben de söyledim.
Öyle bir senaryoda, öyle bir
Kırmızı
Peki, peki,
senaryoda Efe'yi
en son mavinin
peki bir şey
kafeteryaya kadar,
peşindeydim diye.
söyleyeceğim.
Efe'yi bir dakika ben bileğimi yedim abi.
Evet.
Efe'yi ka- kafeteryaya gidene kadar kim gördü?
Ama Efe cesedin şey, yerini nasıl bildi?
Kim gördü?
Mesela ben şu an Togi'nin cesedinin
Bir dakika. Bir dakika.
Bir şey
Extocuğum.
üzerindeydim.
söyleyeceğim.
Ex, Extocuğum bir
Evet Can,
Navigasyonda.
dakika.
Can çok bariz info bu arada.
Bak çünkü Efe ben daha söylemeden Efe cesedin yerini söyledi bana.
Hayır, kim gördü? Kim gördü?
Yani demek ki öldür, öldürmüşsünüz gözünün önünde adamın, onu
Bir dakika.
Evet ve ikisi de
kovalıyordunuz.
Hayır,
reportlamadı, anladın mı?
Kardeşim.
kendisinin öldürüp kaçmadığı ne malum? Hemen
Bir dakika, kim gördü diyorum.
İki kişisiniz çünkü, iki kişisiniz.
Abi bileğimi yedik. Bir dakika.
E,
Lito, Extop. Herhalde Esra da bize verdi.
Bir daha basalım, bir daha basalım.
Okey bana. Abi bir şey aynen bir oğlum bir daha basmasıyla değil.
Konuşamıyoruz ki.
Beni astınız. Helal olsun size. Gerçekten dinlediniz. Oyunu da verin Efe'ye böyle. Bravo.
Direkt bir daha basacağım.
Bravo bu arada.
Direkt bir daha basacağım.
Kimse görmedi Efe'yi ha bu arada. İnanın. Helal olsun.
abi birebir pozisyonlarda vermek çok mantıksız bir şey bu arada.
Allah! Yetişir zannettim ya. Kim yetişir zannettim ya. Süreyi yediler zaten. Defans atamadım ki adam akıllı. Emir orada kila atar diye dedim de Emir bir an duraksadı.
Keşke Exo'yu bekleseydim, öldürseydim orada ya. Barış abi çok erken öldürdü. Anladım ne yapmaya çalıştığını da benim range'im o kadar da yetmiyor abi. Tam yan yanayken yapsaydı eğer ki o hareketi tamam. Veya o oradan ayrıldıktan sonra kapıyı kapatsaydı tamam. Ama range'im yetmiyor abi.
Emir? Winler mi oyunu? Emir winler mi oyunu? Hadi kapıları kapat, kapıları kapat, bir kill daha atarsın. Emir bir kill daha atarsın. Emir bir kill daha atarsın. otuz saniye ayrı oyun bitecek. Ve şeyi sabotaj. Sabotaj vermem lazım. Bir saniye. Ben unuttum yaşadığımı.
G G.
Aa, güzel.
Ya
Güzel.
Kimdi?
bir şey bir şey söyleyeceğim.
Kimdi? Barış abi.
Emir
Emir'le.
Barış abi kim
orada, Emir
Abi range'im yetmiyordu
failladı orada?
hayır hayır Emir Emir ilk başta bir an duraksadı ya.
abi. Range'im yetmiyordu.
Benim biraz daha beklemem lazımdı.
Abi biraz böyle biz bir iki saniye daha bekle.